Bil ki aziz kardeş, şeytanın ilka etmekte olduğu vesveselerden biri, yahu şu koyun veya inek eğer kadir ve alim ezelinin nakşı mülkü olmuş olsaydı bu kadar miskin biçare olmazlardı. Eğer batınlarında, içlerinde alim, kadir, mürit bir saniyin kalemi çalışmış olsaydı bu kadar cahil, yetim, miskin olmazlardı diyen ve cinni şeytanlara üstad olan ey şeytanı insi, insi şeytan! Cenab-ı Hak her şeye layıkını veriyor ve maslahata göre veriyor. Faydasına, yararına göre veriyor. Eğer atası, inamı bu kaideden hariç olsaydı senin eşeğinin kulağı senden ve senin üstadlarından daha akıllı, daha alim olması lazımdı. Ve senin parmağın içinde senin şuur ve iktidarından daha çok bir şuur, bir iktidar yaratırdı. Demek her şeyin bir haddi var. O şey o had ile mukayyettir. O had ile sınırlıdır. Kader her şeye bir miktar ve o miktara göre bir kalıp vermiştir. Feyyaz-ı mutlaktan aldığı feyze olan kabiliyeti o kalıba göredir. Malumdur ki dahilden harice süzülen cüz-i ihtiyarı mizanıyla, ihtiyaç derecesiyle, kabiliyetin müsaadesiyle, hakimiyet esmanın nizam ve tekabülüyle feyz alınabilir. Maza şemsin azametini bir kabarcıkta aramak akıllı olan işi değildir.